Güzel kızım benim. Nasıl da güzel uyu. Aşkım. Hala mı uykum var? Uykucu. Uykucusun sen, uykucu. Aşkım benim ya. Evet sevgili dostlarım.
Bak senin butlarını da şimdi pişireceğim ben.
Eski, ha?
Şuna diyorum, senin butlarını da pişireceğim şimdi.
Onu da hazır yakmışken ocağa atalım Emel onu da.
İyi olur.
Sevgili dostlarım, misafirlerim geliyor bugün. Ağır misafirlerim geliyor. Ee, dünürlerim geliyor. Ee, sürpriz yapıyorlar bana. Ve biz de o yüzden Emel'le beraber. Şimdi bana gene diyecekler ki her şeyi Emel yapıyor. Sen hiçbir şey yapmıyorsun, hazıra konuyorsun. Ya ne yapayım, öyle benim arkadaşım.
Sen çekim yapıyorsun arkadaşım.
Çekim yapıyorum diye değil de yani senin kadar becerikli değilim ben Emel.
Yok canım, estağfurullah.
Hayır değilim. Evet, tavuklarımız, kanat yapıyoruz. Şöyle masamızı da kurduk. Evet, onlar da yoldalar, bir on beş dakikaya gelirler. Oh, semaverde çayımızı da yaptık. O da kaynıyor bir taraftan. Ne güzel çıkıyor dumanı yalnız, harika.
İyi ateşlendi de.
Hmm, güzel oldu. Oh oh. İyi, hepsi sığdı arkadaşım.
Sığacak evet.
Alttan ateşe bakalım. Şu tavuk nerede, onu da keselim.
Yani onu da butlarını yapacağım şimdi.
Ben onu hemen keseyim, şurada iki dakikada atıverelim, pişsin ya. He? Ayağımızın altında gezip gezip duruyor. Ne istiyorsun sen?
Laf bilmiyor.
<laughs> Laf dinliyor. Ne yiyorsak onu istiyor. Yemin ediyorum bu var ya, bunda bir deli cesareti var. O ateşin içine attılar o tavuğu yemek için. Tavuk ya yer yani öyle. <laughs> Kendini yiyen hayvan. <laughs> Bunlar da tabii mangalın kokusunu aldılar. Gördüğünüz gibi. Evet, kokuya geldiler. Hmm. Çay çok güzel kaynıyor. Bayılıyorum şunu, şu duman şeyine. Kendimi şu an nerede hissettim biliyor musun? İstanbul'da piknik alanlarına giderdik böyle. Kokusunu alınca bir anda kendimi öyle hissettim ya Emel.
E şu anda da fıstık alanında sayılır.
Ama o hani kalabalık oluyor ya, her yerden bir şey geliyor.
Ha, geldiler.
Ah geldiler. Geldiler. Kapatayım şurada. Günaydın canlarım, günaydın. E, dünkü video tam çekemedim yani, şöyle oldu. Onlar gelince bir anda telaşa kapıldım. Kalabalık da geldiler. İşte hemen yemeğe oturduk, yedik, içtik, hava karardı falan filan derken e, video çekmeyi de unuttum. <laughs> İşte heyecan oluyor tabii biliyorsunuz. O yüzden kusura bakmayın, bir dahaki sefere inşallah. Zaten hava karardı, akşam on gibi oldu. Kalktılar, yemek yedi, kalktılar, gittiler. Bunlar ne yapıyor böyle kuşları? Ne? He, ne? Ne ya? Ne? Evimin güzeli. Evimin güzeli bu, bu da kapımın güzeli. <laughs> Kavga yok, hayır, kavga yok. Sakın. Evet sevgili dostlarım, bu arada size bir şey göstereceğim, göstereceğim de. İşte onu söylemek istiyorum. Sağ olsun Emel'cim çok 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 büyük fayda yaptı ya. O kadar güzel. Ateşi bir kere çok güzel yakıyor. Ondan sonra tavukları çok güzel pişirmiş. Vallahi Allah'ım karşıma hep böyle iyi insanlar çıkarsın. Çok seviyorum onu. Arkadaşlığımıza nazar değecek diye çok korkuyorum. İnsanlar var ya böyle, ay işte arkadaşını kıskanıyorum. Ay keşke benim de öyle arkadaşım <laughs> falan. Kıskanıyorlar, ediyorlar. <laughs> Kıskanmayın, olur. Allah sizlere de güzel insanlar, güzel arkadaşlar çıkarsın inşallah sevgili dostlarım. Şimdi ben çok güzel bir şey e, göstereceğim sizlere. Sabah sabah ruhunuz açılsın. Ama ismini bilmiyorum. Bir dakika. Bakın sevgili dostlarım. Muhteşem bir saran bir çiçek. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. O şeyini. Vallahi isminin ne olduğunu inanın ki bilmiyorum. Ama çok güzel, böyle kırmızı kırmızı. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın kırmızı kırmızı çok güzel çiçekler açıyor. Çok güzel de sarıyor. Bir Durdu ablam var bilirsiniz. Geçen sene ee, Cennet bahçesi gibi bahçesini çekmiştim geçen seneki videolarda. Hatta bayağı bir izlenmişti. iki yüz elli bin üç yüz bin civarında. Ee, şey tohumlarını o verdiydi bana. Ben de o tohumları şuraya attıydım sevgili dostlarım. Ama maşallah bir büyüdü bir büyüdü. Şu kuruyan çiçek ağaç da kuruyan ağaca sarılsın diye onu oraya koydum saksıyla. Hani bu o bitkiyle alakası yok. Bu yeşil olan, her yeri yeşil olan <laughs> bu bitki. Bunun ismini bilen varsa gerçekten çok güzel bir bitki. Bilginiz olsun. Harika böyle bir çiçekleri var. Çok güzel. Bir de bir haberim daha var sevgili. Kuluçkaya yattı sevgili dostlarım. Altına değişik değişik yumurtalar koyduk. İnşallah çıkarırsa muhteşem. Surata bakar mısınız? Surata bak şimdi ne yapacak bak. Kabaramazsın gel. Tamam, rahatsız etmeyeyim seni. Evet. Aynen. Civcivlerimiz olacak inşallah. on sekiz Eylül gibi çıkacaklar. <laughs> Daha, daha önce çıkan civcivlerim vardı biliyorsunuz, üç tane. Onları verdim, kankime verdim. O zamanlar çok sıcaktı, yangınlar vardı, şey vardı. Dışarıda çıkaramıyordum, kediler kapar yer diye. Korkuyordum, içeride pişiyorlardı. Mecburen kankime verdim. Ama şimdi havalar yavaş yavaş serinliyor. Gayet güzel bir şekilde bunlar olur inşallah. Mişa sen ne yapıyorsun? Hadi dışarı. Hadi dışarı aşkım, dışarı. Oy güzelliğim, hadi dışarı. Dışarı, hadi çık dışarı. Aferin sana, git. Hadi git, bu beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum. Hadi git, hadi git. Heh, hadi git, hadi git. Haydi. Heh. Ay güzelliği. Ay nasıl kıskanıyor benim Zuzu'mu biliyor musunuz? Ben olsam ben de kıskanırım ama. Mişam benim, oy güzelim. Özgür kızım benim. <laughs> Bacaklarımı yalayacaksın. Hayır, yalama bacaklarımı. <laughs> Ay ay, sakın kavga gürültü etmeyin değil mi? Evet. Burada sabahları bir güzel koku var. Ağaçlardan mı geliyor? Nereden geliyor? Şu güneş doğmak üzere. Şu havanın kızıllığına bakar mısınız? Çok güzel. Şöyle sonbahar gelince çok güzel olur burada. Yağmurlar yağar. Muhteşem olur. Şu kapıyı da açık bırakıyorum. Tavuklar çıksın dışarıda geçsin diye. Yok anam yok, ille bahçeyi didikleyecekler. Bugün inşallah yardımcım gelecek bahçe için. Şöyle güzelce bahçeyi bir temizleteceğim, bir süpürteceğim. İşte yabani otları falan toplatacağım. Bir sürü işimiz gücümüz var İnşallah. Ekmez gelir. Çünkü çok geleceğim geleceğim deyip gelmedi. Maalesef burada öyle. İşleri bitmiyor <laughs> maalesef. Zaman ayıramıyorlar.
Aşkım acıktın mı sen? Sana mama vereyim mi? Gel anne. Gel güzelliğim gel gel, acıkmış acıkmış gel. Gel tabağına koyalım gel. Zuzu hayır, kıskançlık yapma. Isırır o kavga eder. Nasıl dönüyor nasıl dönüyor mutlulukta. Gelmiş ya. Zuzu. Çabuk içeri. Zuzu çabuk geç yerine. Gelmiş içim. Gel benim güzel kızım. Gel. Al. Ye. Aferin ye kızım, korkma. Korkma, ben Zuzu'yu tutuyorum burada. Onu gebertirim ben sana karışırsın. <laughs> Ya Zuzu çok kıskanç dostlarım. Kimseye yemek yedirmiyor. Asla. Hiç kimseye. Bak kediler ısırır sizi, sakın yaklaşmayın. Kediler yaklaşıyor bak bak. Hayır. Pst, pst. Zuzu ne yapıyorsun? Çık oradan. Ne yapıyorsun? Çık, çık dışarı. Geç yerine. Yürü eve. Yürü eve. Yürü eve dedim. Çabuk eve git. Sopam nerede? Hani benim sopam? Çabuk eve git. Çabuk eve git. Nasıl bakıyor arkamdan? Yürü eve. Ah. Ye kızım ye ye. Yemiş aferin ye. Heh, ye güzel güzel doyur karnını. Afiyet olsun sana. Evet. Bu sabahımız böyle başladı. Çok güzel bir gün olsun size de bana da hepimize inşallah. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.